Arkadaşlar sıralı oyunlarla devam ediyoruz arkadaşlar. Son 3 oyundur kazanıyordum arka arkaya zafer. Bir tane yenilgi aldım. Hep İngilizlere karşı oynamak istiyordum. İngilizler geldi yendi beni. Enteresan bir şekilde yenildim İngilizlere karşı. Ama bu oyunda artık yenerim diye tahmin ediyorum. Şey olarak da şöyle puanlama olarak da altın 1'deyiz hala. Altın 2'ye kısa sürede geçeriz diye düşünüyorum. Yani bu hafta geçmiş oluruz altın 2'ye. Oyuncu arıyoruz şu anda. Aranıyor diyor. Bakalım aranıyor aranıyor bulunacak mı? Arkadaşlar videolara gelen bütün yorumları cevaplıyorum ve hepsini okuyorum. <laughs> Okumadan cevaplayamam zaten. Ve yorum gelmesi beni acayip süper motive ediyor. Lütfen siz de videolara yorum bırakın arkadaşlar. Orada biraz muhabbet edelim. Birbirimizi tanıyalım. Güzel arkadaşlıklar kurarım. Hatta oyundan işte videoya yapılan yorumlardan tanıştığım bazı arkadaşlarla 2v2 atıyorum. Şu anda bu 8. sezonda henüz atamadım ama atacağız yani. Güzel olacak. Beraber de oynayacağız. Bakalım nasıl bir rakip gelecek. Yeniden İngiliz gelmesini isterdim. Ama okçuları temin beni öyle bir doğradı ki. Yani mızraklar arada mızrakları kesemedim. Biraz ezik bir oyun oldu benim için. O şeyden yapabilirdik. Üçüncü yani şeydeki barakadaki sıradaki üçüncü adamdan yapabilirdik. Araya demeç vuruyor diyor orada. Sıkıştırdık adamları araya da. Bu adam ne yapmış? Çok oynayan bir adam değil ya. Ustalıkları falan da yapmamış. Şöyle kafasına göre sıralı atıyor herhalde. Seviye 9. Bu adamı ezeriz abi. Bu adamı çok fena ezeriz. Japonlar. Japonlar biraz zor ama bakacağız. Himalaya'da oynuyoruz. Japonların ana binaları defansif olduğu için ilk çağlarda rush atabilmek zor. Sonraki çağ... Aa, Bizans'la oynuyor. Bizans'ı hiç bilmiyorum ya. Bizans'ı gerçekten hiç bilmiyorum. Bizans'a karşı nasıl oynayacağız? Hiçbir fikrim yok. Binalarının ne işe yaradığını bilmiyorum. Neyi bonuslu bilmiyorum. Bizanslara daha geçemedik. Japon ustalıklarını bitirdikten sonra Bizans'a geçeceğim de. Bilmediğimiz bir rakibe karşı oynayacağız. Daha hiç Bizans'a karşı kazanamadım. Ha. Belki de Bizans'a karşı ilk kazanılan oyunum olabilir. Adamın çizgisinin dolmasını bekliyorum. Çok yavaş doluyor adamın çizgisi. Bakalım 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 bakalım. Mancınıklar özellikle piyade gruplarına karşı etkiliymiş. Adam dolmuyor lan şeyi. Adamın progresi dolmuyor. Bilgisayarı mı dandik, interneti mi dandik acaba? Sizce ne? Hangisi dandik? Bilgisayar mı, internet mi?
Aa, takıldı adam. Adam takıldı. Düşüyormuş abi oyunun başına. Direkt kazanıyormuşuz falan. Üzülürüm ya. Oynamak isterdim yani. Gerçekten üzülürüm. Şurada kaldı bak. Şurada mouse'u koyuyorum üstüne. Buradan ileri gitmiyor. Ha, biraz gitti. Biraz daha gitti. Ha, doluyor tamam. Hızlandı. İvmeyi aldı gider. Tamam, patır patır gidiyor. Oh. Sizce bilgisayar mı dandik, interneti mi dandik? Yazar mısınız yorumlara? İlk işçiler koyuna, buradan çıkanlar da hemen altına.
Reiti.
Altın nerede? Altın nerede? Altın burada.
Speha.
Öncümüz.
Yo.
Şöyle önce bir kendi içimize bakalım.
Siehu aber.
Şurada bir tane var mı?
Ja.
Gel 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 gel. Şöyle kendi bir içimizi bir araştıralım.
Ritan.
İçimizde var mı diye. Şunu bir kontrol biri alayım.
Ja, ja.
Bak bir tane bulduk.
Ritan. Yo.
Şöyle gidelim. Şöyle, şöyle. Şöyle gideriz.
Enti?
Tamam. Bununla hemen ya şey de yapacağım ya. Şöyle yapacağım. İçime giriyorlar ya. Evleri şuraya, şu sıraya koyacağım. Evler home sıkıntısı yaşamayalım. Sonra şeyi de altında şuraya koyacağım. Bir sıra ev yapacağım. İçine de tarlaları koyacağım abi. Standart öyle yapacağım bundan sonra.
Ritari.
Sürekli sorun yaşıyorum çünkü o konuda.
Ready. Buhu. In was?
Tamam, bu da buraya girecek.
Welcome.
Bundan sonra çıkan herkes koyuna.
Botskafi.
Bak arkadan dolaşamadım.
Ja.
Orası kör nokta arkası.
Gewisso. Siehu aber. Yo.
Bizans'a karşı oynuyoruz ha. Japon'a karşı oynamıyoruz. Aa, iki tane koyun. Gel abi. Gel abi. Beni mutlu ettiniz şu anda.
Horein.
Siz koyunlar beni mutlu ettiniz. Koyunlar olduğu sürece ülkemiz ayakta kalacaktır. Bütün koyunların etlerini <laughs> istiyorum. Oylarını istiyorum diyecektim. Etlerini istiyorum.
Ja, ja.
İş yanlış yerlere gitmesin.
Hast du auch Abendschmerzen?
İki tane işçiyle çağ atlayacağız. Çağ atlama yerinde şuraya arkaya koyacağım hemen. Hemen arkasına koyacağım. Şimdi birazdan altın toplanacak.
Reiti.
Birazdan altın toplanacak. Altın toplandığı gibi şuradan iki tane işçiyle, hatta bunları da kontrol 5'i alayım.
Dogman Reiti.
Tak diye basarız. İşçi seçmeye uğraşmayız.
Ritari. Ja.
Tamam, bayağı topladık abi. Tüccar yerini de bulduk.
Komm. Ritan.
Bu topladıklarımızı bir koyalım. 5'e basıyorduk. 5 çağ atlama main work sarayı. Şuraya.
Ibrekon.
Tamam. Sonra tekrar koyuna. Şimdi bir süre altına oduna vermemiz gerekiyor. Çağ atladığımız zaman alabilmek için şu yemekleri bir bırakalım.
Samanon.
Şuradan Q'ya basalım.
Reiti. Siehu aber.
Botska ja.
Şöyle adama doğru bir gidelim bakalım. Adamı bir bulalım.
Siehu aba.
Adamı bulalım artık. Koyunları bıraktık. Altın güzel takılmaya devam ediyor. Bu Bizanslar defansıydı. Bir de ramlarla geliyorlardı galiba. Bunlar ramlarla geliyorsa bizim o ramlara mızraklı falan mı yapsak acaba ya? Aynen, mızraklar o işe yarayabilir. Bunların ramları çatır çatır yakıyordu. Etrafı pek açılamıyorduk. 60 lira bir işçi bunlar.
Rita. Hooray.
Ne yapıyor bu? Değirmen Master görür. Yakındaki köylüler böğürtlen çalan zenginlerin %1 zeytinyağı toplar. Ha, tamam.
Botska Rita.
Şurada böğürtlen toplayacak.
Kibrio.
Şurada altın topluyor.
Siehu aba.
Şöyle bir arkadan bir dolaşalım. Buraya kadar gelelim abi. Şimdi bizim odunla ilgili sıkıntımız yok.
Geheiße. Buban.
Göremedim orada ne oluyor? Oduncu binasına çok salak attım ha böyle. Rastgele attım ha.
Ja.
Yamuk yere koyduk evet. Orada heyecan yaptım.
Horet. Gemerkt.
Adam çağ atladı. Biz daha atlayamadık.
Reti. Hooray.
Şimdi hemen stable çıkacağım.
Geheiße.
Hemen stable çıkacağım. Hatta şuradan
Doch, bereit und ihren Furcht also weiter.
al şu iki tane işçiyi. Gel şuraya stable çık. Ev de yapmadık oraya.
Das wird gebaut werden.
Direkt tarlaya gireceğiz. Evleri de ona göre öreceğim.
Ja,
Şuraya da bir tane ev istiyorum hemen.
ich werde des Buben. Ich Gewerke bereit.
Stable'ı buraya atmayacağım ya.
Du bedarfst nichts.
Buraya atmayacağım stable'ı. Buraya atacağım.
Das wird gebaut werden.
Şuraya evleri ayarlayacağım çünkü ev sistemi kurmak istiyorum. Şunu yapalım.
Bim Kohle.
Şunu yapalım. Hayır hayır, bunları yapmayalım. Bunları yapalım. Bir dakika, ne yaptık biz orada? Ormancılık yaptık. Buradan ne yaptık? Buradan bir şey yaptık. Bunu iptal edelim. Buradan bunları yapacağız abi.
Donum Ka. Ja, Inti.
Ja.
Skonum.
Ve atlımızı basacağız. Tamam, atlı basılıyor. Atlılar şuraya gelsin. Şurada toplayalım. İki tane olunca gideceğim.
Du bedarfst, ja, was war?
İki atlıyla gideceğim. Tek atlıyla güzel burstleyemiyorum.
Rete zum Gewerkon. Ich werde graben, Sihu.
Bu yiyecek varmış bunun içinde. Gel sen koyuna gel.
Erwerbe nur Fleisch.
Tamam. Bir atlı daha istiyorum.
Ein Arunti?
Bir köylü böyle mi atlı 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 köylü köylü.
Ja.
Atlı. Bir atlı daha. Çabuk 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 çabuk. 200 200. Tamam. Bundan sonra köylü basacağız.
Upgrade'leri de yaptık. Bunu sonra yapacağız. Artık şunu yapabiliriz. Tamam. Köyleri basalım. Bir atlı daha basmaya şey gelir mi? Kaynak gelir mi? Bir köylü daha basarız. Sonra atlıya basarız. 200. 200 yiyecek olunca bir atlı daha basarız. Lan kurt mu buldun orada gidip de ta orada? Diğer atlı da çıksın.
Geheiße
Tamam. Şimdi yiyecek yok. Artık hep yiyeceğe. El arabası yapacaktık. Şurada G'ye gidebiliriz abi. Şuraya G'ye gidebiliriz. Şuradan biraz alalım.
Gehoren.
Şöyle.
Ja, gut.
Gelin abi şuraya. G'ye gelin.
Zum Spazieren.
Tamam mı? Direkt şuraya gelin.
Ich Gewerke bereit.
Buradan bir atlı daha. Buradan işçi. İki atlı oldu.
Ritere, Ritere, Ufgat.
Tamam. Gidiyoruz. Gidiyoruz. İki atlıyla bir burst yapacağız.
Ja.
Şuna bir bakalım abi.
Rita, Theohunu aber.
Şunu kontrol 2'ye alıyorum.
Steht ich nu. Ich höre.
Ich Rito.
Kontrol 1. Tamam. Burada bir sürü adam var. Şuraya da bir bakalım.
Bereit.
Kontrol 2. Şuraya bir burst atacağız abi şimdi.
Satele tu.
Direkt gelişine. Bir işçiyi direkt alacağım oradan.
Ritet, Ritere. Ich höre.
Tamam, hemen şuna.
Slahet Hake.
Okçularını yiyeyim ben senin abi. Gel gel gel, okçularını hemen yiyelim.
Ritere, Ufgat.
Ja?
Aufgestellt. Ritere, Flüge.
Çabuk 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 çabuk.
Ufgat, Ufgat.
Geri.
Ritere, Sporen.
Çok az enerjisi kalmıştı okçunun.
Ritet, Ritere.
Bir sürü atlısı var. Bir sürü atlısı var. Geri çekilelim.
Ritet, Ritere.
Şimdi bize hızlıca şey lazım. Mızrakçılar lazım. Hemen şunu yapalım.
Ich gewährte bereits.
Geheiße kümmern.
Ritter Jusnu.
Tamam. Buradan hayatta kalma tekniklerini yapacaktık. El arabasını yapacaktık.
Geheiße mich, tue ich. Führen auf uns.
Kaç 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 kaç.
Holz auf.
Burada
Das wird gebaut werden.
yiyecek yok.
Aufgestellt, Ritere, Sporen. Aufgestellt, bereit, Ritere, Sporen. Ich gehorche.
Buraya gitmesinler artık. Çıkanlar şuraya gelsin.
Geheiße mich, geben auf.
Du bedarfst.
Ritere, ja. Ritere,
Adam da burst atıyor. Altına gidemeyeceğiz abi. O anlaşıldı.
Du bedarfst Wir Dorfmann waren gewiss.
Burada oduna gidelim.
Hefe Holz ja.
Hatta tarla yapalım ya buraya. Bir dakika, ne
Bedarf es.
Ich werde die Spuren.
oduna gidiyoruz. Tamam.
Bereit die zum Gewehr.
Speer bereit.
Wer ich
Darf man hier Ja.
Hayır be, onu görmeseydi iyiydi. Onu görmeseydi iyiydi.
Alsbalde. Ich gewährte bereit.
Onu görmeseydi çok iyiydi.
Steht, sattelt auf.
Du bedarf es, ja, verstanden. Du bedarf es was? Komm aber.
Gel abi sen de canın azaldı buraya tarlaya.
Ich werde des Buben.
Bereit! Rietet, Rietere!
Bu bize altın toplatmayacak abi, o anlaşıldı.
Just nu. Ich gehorche.
Biz de gidelim.
Rietere, Rietere, Aufgabe.
Madem öyle oynuyoruz. Ama buraya mızrakları yapmamız gerekiyor. Ev yapmamız gerekiyor. Ev yapalım bir tane.
Ja, Inti.
Buradaki bir şey yıkıldı mı? Ha, biz yıktık onu sadece.
Das wird gebaut werden.
Tamam, ev onu yapsın. Sonra gelsin yeniden oduna. İşi çıkartmaya devam edelim.
Aufgestellt, ich höre. Slachet Harte!
Skone getan.
Rietere bereit! Just nu! Ich gehorche. Steht ich nu! Rietere bereit! Ja!
Geliyor adamın atları.
Rietere!
Gebet achter.
Ich höre.
Tamam, mızrakları bir biriktirelim. Daha fazla işçiye ihtiyacımız var. Abi amma çok atlısı var ha.
Bereit. Rietere, Sporen.
Hari hier. Hi hot.
Mızrakla yapmaya devam ediyoruz.
Rietere, ich gehorche.
Hayır.
Tue ich. Just nu. Ja. Steht ich nu. Sattelt auf.
Okçular, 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 okçular.
Steht ich, rietet, rietet.
Abi amma çok adamı var adamın ya. Ben ilk defa bu kadar oyun başında adam yapan Bizans görüyorum. Öncü de gitti.
Aufgestellt. Rietere.
Ein Ahrentier.
Tamam abi.
Die heiße Quemann. Ich die Hochheit. Ich gewerke bereits.
Bin frohlich.
Tamam abi, yapacak bir şey yok.
Rietere, ich höre. Geheiße. Konugitan. Urgeheiße. Tue ich. Du bedarf es es?
Evde yapmamız gerekiyor.
Ich werde das buhen.
Das hat die Höret just nu. Skonital. Das hat die
Jemand anders versucht.
Altınımız olsaydı Man of Arts yapardık. Şuradan biraz adam alalım.
Ich heiße Quemann.
Şuraya altına verelim. Gerekirse kaçarız.
Siehe da. Reitial? Summonon.
Tamam, orada zaten yeterince yiyecekli adam var abi.
Zum Spazieren.
Gelin şuraya. Tamam mı? Buradan da yapmaya devam edelim.
Ja, Inti?
Das hat Führen auf uns.
Dorfmann hier!
Görmeseydi çok iyiydi.
Retial zieht aber. Ich sehe, ja. Ich gewerke bereits. Ja, verstanden.
Dur ya, şuraya bir tane karakol yapalım abi. Böyle olacak bu iş.
Das wird gebaut werden.
Sonra buraya gelsinler.
Gehorch, lasset uns gar. Marschieret fort. Kommet bereits.
Skono getan.
Bere, sa.
Gehoret.
Es tätet ihr her. Aufgestellt! Just nu! Tätet ich nu!
Bedavaya verdik askerleri. Hiç güzel bir takas olmadı.
Dorfmann bereit und diensthaft.
Ramlar geliyor. Ramlar geliyor, ramlar geliyor. Altın alamıyoruz. Altın alamıyoruz.
Verstanden.
Ramlar geliyor artık.
Retial.
Ramlar geliyor artık.
Ziehet aber dann.
Bere, Ritere, Ufka. Ich gehorche.
Ramlar geliyor artık. Ramlar geliyor artık. Tamam, bu oyunu kaybettik abi.
Ich heiße Quemann.
Bunlar nereye gidecekti? Şuraya altın kuracaktık değil mi?
Das wird gebaut werden. Aufgestellt. Ritere, tue ich. Ein Aaron. Arbeiten auf dem Ackergang.
Ramlar geliyor artık.
Ja, NT?
Ramlar geliyor artık.
Ganz.
Ein Arenti?
Ramlar çok fena vuracak.
Arbeit
Ramlar çok fena vuracak.
Ja, NT?
Bu saldırıyı atlatabilirsek eğer bir şekilde.
Attacke.
Bu saldırıyı bir şekilde atlatabilirsek toparlarız abi.
Sende mich an meine Arbeit.
Evet. Şimdi bir sürü ramla gelecek. Aynı anda 5 tane 6 tane ram girecek içeri. O ramlara da hiçbir şey yapamayacağız. Tekstil yapalım lan bari. İşçiler biraz daha dayanır. Aa, bu mızraklar ramları yakabiliyordu galiba.
Dorfmann hier! Ja, verstarb!
Çekme oraya acaba? Atlı lazım, atlı. 12 tane yemek de yetmiyor ha. İşçileri çalıştıramadık. Bak oraya şey yolluyor. Altına yolluyor.
Bereit, ja? Ich sehe, ja.
Bunları şuradan alalım.
Ja, tue ich.
Bunlar şuraya şeye gelsin. Odun toplasınlar bari.
Werke bereits.
Geldi ramlar.
Wir Dorfmann erwarten Geheiße.
Şöyle biraz rama vurabilir miyiz acaba?
Also balde.
Tamam.
Dorfmann wird zum Passieren. Durch, siehet aber. Ich gewähr.
Geheiß? Gesteht ich nu. Tue ich!
Geri geri geri. İki tane mi çıktı o bir saattir ya?
Ja, bereit. Ich aufgesteht Sport. Aufgabe, alles im Geheiße. Ich gehorche ihnen gern. Der ich nu. Ja, die hat. Ich gehorche.
Ein Arm.
Die Hochheit. Die Hochheit.
Diyecek lazım olacak.
Sammel nun Holz. Ich werde das buhen.
Yok yok, bitti. Bitti.
Buradan kurtulmaz mı? GG. Tamam, Bizanslar çok ağır bir şekilde geldi yani. Çok ağır saldırdı. Olmadı. Olmuyormuş demek. Bizans'a karşı olmuyormuş. Olmuyorsa olmuyordur abi. Olmuyorsa zorlamayacaksın. Bilmiyorum Bizansları yani. Nasıl yapacaktın? Baştan atlarla geldiler. Onları mızrakla yetiştirene kadar okçular mokçular. 3 tane üniteyi de çok güzel kullandı adam. Gerçekten 19 puanımız da gitti bizim. Kaça düştük? 719'a düştük. Azıcık canımız kaldı. 2 maç daha kaybedersek bitiyor zaten de. Bizim arka arkaya 2 yenilgi mi oldu? 2 yenilgi oldu. Bir yenilgi daha olursa ejderhayı bırakıyorum. Başka ırka geçeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.